Sevgili izleyicilerimiz, Piyasalar ve Fonlar yayınımızda bu hafta Pusula Portföy, Portföy Yöneticisi Orçun Berkay Kaya bizimle beraber. Hoş geldin Orçun.
Merhabalar Serra Hanım.
Şimdi 11 Aralık tarihinde Fed'in faiz kararı var. Bunu bekliyor bütün dünya neredeyse. Ve de baktığımız zaman Fed guvernörlerin konuşmalarını geçen hafta hep izledik. En son Waller'dı yanlış hatırlamıyorsam, faiz indirimi için yerimiz var dedi. Sence Fed nasıl bir karar verir? Faiz indirimlerine devam eder mi? Elinde de aslında çok da fazla veri yok. Çünkü işte Amerika'nın kapanması nedeniyle tarım dışı istihdam verileri, enflasyon verileri eksik geldi. Bütün aylar için hesaplanamadı. O nedenle de yani önünü bu kadar zor görebilirken nasıl bir karar verir sence?
Serra Hanım, öncelikle global tarafta aslında karışık ama yön arayan bir seyir var. Amerika tarafında biliyorsunuz ki kapanma sonrasında veri akışlarında çok zayıf bir süreç takip ettik ve beklenen veriler var. Bu süreçte de FED tarafında görüş ayrılıkları hakim. Üyeler arasında şahin duruş sergileyenlerin yanında da güvercin duruş sergileyen üyeler de var ve bu açıklamalar piyasadaki yön arayışlarında belirleyici oluyor. Sizin de söylediğiniz gibi benim de en son takip ettiğim Perşembe veya Cuma akşamı New York Fed Başkanı John Williamson kısa vadede ek bir indirim gerekebilir söylemleri sonrasında piyasanın artık faiz indireceği tarafındaki beklentileri %70'lerin üzerinde, 80 seviyelerinde şu an için takip ediliyor. Aslında geçtiğimiz hafta da Nvidia tarafında, yapay zeka tarafında sizin de yayınlarınızı takip ettim. Bu yapay zeka balon mu söylemlerinin, evet, yayınınızı izlemiştim.
Evet.
Bu yayında da konuştuğunuz gibi aslında bilanço sonrası balon mu söylemleri biraz daha tartışılmaya başlandı. Ama satışlar ilk önce tabii ki de ilk sert tepkilerle karşılaştı piyasa. Hem yapay zeka temalı hisse senetlerinde hem kripto paralarda. Ancak ben bu satışların veya bu beklentilerin tamamıyla Fed'in faiz kararıyla net bir yön bulacağını düşünüyorum. Geçtiğimiz birkaç gün, yani hafta başından dünkü seans ve bugünkü hareketleri, vadeli hareketlerini izlediğimizde de piyasanın önümüzdeki ayın 11'indeki Fed kararını şu an için temkinli bir iyimserlikle toparlanma eğiliminde olduğunu takip ediyoruz. Buradaki dediğim gibi belirleyici faktör Fed faiz kararı olacaktır. Biz de geçtiğimiz yayınlarda Ayşe Hanım'ı da toplantınızda, görüşmenizde de kendisi Fed tarafında bir faiz indirimi beklentisi olduğunu iletmişti. Ben de aynı şekilde O tarafta faiz indiriminin olacağı yönündeki beklentilerimizi koruyoruz.
Evet.
Piyasalara faiz indirimiyle birlikte zaten yapay zeka temalı hisse senetlerinde ve vadelilerde de bugün sabah ve dünkü kapanışlara baktığımızda da iyimser havanın korunduğunu bu beklentiler dahilinde takip ediyoruz.
Evet, altın da aynı şekilde bunu bekliyor değil mi?
Evet, altın da aynı şekilde faiz kararı sonrasındaki hareketleri bekliyor. Altın tarafında da aslında şu anki mevcut seviyelerin bu tarafta biraz dip oluşumu yapmaya çalıştığını düşünüyorum. Gelecek faiz kararı birlikte de yön tayini kesinlikle olacaktır. O tarafa da talep artacaktır bence yine.
Evet, yani 4100'e takılmış vaziyette altın. Bir 4050 oluyor, işte 4000'e iniyor, sonra tekrar 4070 oluyor falan.
Evet.
Herhalde bu faiz indiriminin gelmesiyle beraber belki ondan önce, yani bu olasılık güçlenmeye başladığında tekrar yukarı yönlü hareket etmeye başlayacaktır. Onun için de altın almayı düşünenler, altın fonu almayı düşünen izleyiciler belki hani şimdiden böyle ufak ufak maliyetlenebilirler. Buradaki olasılığın güçlü olduğunu düşünüyorlarsa FED faiz indiriminin. Peki bizim Merkez Bankamız Aralık'ta sence faiz indirecek mi? İndirirse bu böyle hani geçen ay olduğu gibi 150 baz puan gibi minimum seviyelerde mi olur yoksa daha yüksek bir faiz indirimine gidebilir mi? Tabii bu birazcık da hani aslında Kasım ayı enflasyon verisine de bağlı olacak gibi düşünüyoruz.
Evet.
Sizin kurum olarak Kasım enflasyon tahmininiz nedir?
Yani şöyle, Ekim ayı enflasyonu beklentilerin 2.71 seviyelerindeydi. Beklentilerin çok altında gerçekleşti. 2.55 seviyelerinde gerçekleşti. Kasım ayı enflasyonu da biliyorsunuz ki mevsimsellik etkisinden kaynaklı biraz daha düşük gelecektir. Şu an için piyasa katılımcıları anketinde de oluşan rakam 1.59 seviyelerinde. Bu rakamların altında gelebileceğini düşünüyoruz. Yıl sonu beklentisi 32.20 seviyelerinde şu an için. Bu beklenti dahilinde bir enflasyon oluşumu gelecektir diye düşünüyoruz. Merkez Bankası bu enflasyon görünümü sonrasında, yani açıklanacak enflasyon verisi sonrasında şu an için piyasada beklenti 100-150 baz puan seviyelerinde olacak. Yabancı kurumların beklentileri de bu şekilde 100-150 baz puan aralığında. 200 bekleyenler var ancak yapabilir mi Merkez Bankası veya yapacak mıdır? Şu an için tabii ki belirsizliğini koruyor ama benim nacizane görüşüm endeksin geri geldiği seviyelerde bankacılık hisselerinin bu geri çekilmelere eşlik etmemesi, hafta başından bugüne şu anki seans içerisinde dahil bankacılık hisselerinin pozitif seyri, piyasadan ayrışması, acaba Merkez Bankası faiz indirimini piyasa beklentisinden biraz daha fazla yapacak mı acaba diye düşündürmüyor değil. Bu tarafta da bence bu es geçilmemesi gerekir bankacılık hisselerin hareketleriyle.
Evet. Borsayı konuşalım ama şuradan hani borsaya girelim istiyorum ben. Geçen hafta Goldman Sachs'ın bir tahmini vardı ve diyor ki Türkiye'nin 2026 sonunda enflasyonu %20 olur. Bu oldukça iyimser bir tahmin olarak geldi bize.
Evet.
Değil mi? Yani eğer yabancı yatırımcılar şu anda Türkiye'nin enflasyonu o kadar düşeceğini düşünüyorlarsa o zaman şimdiden sanki tahvillerimize ve borsamıza giriyor olmaları gerekir. Ama baktığımız zaman hiç öyle bir yabancı yatırımcı girişi görmüyoruz, değil mi Orçun?
Evet. Evet, yani yabancı takas oranımız da 36'lı seviyelerde olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Yani bizim de takip ettiğimiz çok keskin yabancı pozisyonlanmaları izlemiyoruz piyasada. Bu uzun zamandır takip ettiğimiz bir yönelim aslında. Yabancı yatırımcı tarafında beklentiler tabii ki de 2026 için biraz daha pozitif olarak algılanıyor olabilir. Ama gerçekleştiği veya gerçekleşmesini beklediği senaryoda biz de yabancıların piyasamıza katılımını bekleriz aslında. Ama şu an için bu tarafta bir pozisyonlanma söz konusu değil. Yani yabancı yatırımcının pozisyon kararıyla yerli yatırımcının pozisyonlanma tercihi de aslında biraz daha benzer. Yani çok fazla hisse senedi veya riskli ürünler tarafına yatırım yapmayı tercih etmiyorlar. Yani beklentileri biraz iyimser kalıyor diye yorumlayabilirim.
Evet. Evet. Peki sen ne düşünüyorsun borsayla ilgili? Şöyle bir hani mesela 2026'nın ilk 3 ayına kadar nasıl bir hareketlenme olur borsada? Endeks nerelere doğru gider? Yatırımcılar, izleyicilerimiz için hisse senedi fonlarına şimdiden girmek mantıklı mıdır? 2026 iyi geçecek mi borsa için? Sizin düşünceleriniz neler merak ediyoruz.
Ya biz tabii ki de piyasanın içerisinde bulunan çalışanlar veya aktörler diyeyim olarak piyasanın her zaman iyi gideceğini umarız veya iyi gideceğini düşünmek isteriz. Ama tabii ki de geçtiğimiz 2 yıllık sürece baktığımız zaman geçtiğimiz 2 yıl hem bizler için hem de yatırımcılar için çok zorlu bir süreçti. Bizim şöyle bir negatif tarafımız oldu. Global piyasalardan çok ayrıştık.
Evet.
Korelasyonumuz çok zayıfladı. Yabancı ilgisi de sınırlı olduğu için hacimlerde de çok ciddi azalışlar yaşadık. Yabancı ilgisinin dışında yerli yatırımcının da piyasa tarafındaki ilgisi sınırlı kaldı. Yani yatırımcı sayılarına baktığımızda bakiyeli hesap sayısı geçtiğimiz çeyrek başında 10.6 milyon seviyelerindeydi. Yani yavaş çok şöyle söyleyeyim, hani 3-4 aylık süreçte yaklaşık 10.2-10.1 seviyelerine kadar bu yatırımcı sayıları geriledi. Ama geçtiğimiz bir aylık süreçte son yayınlanan MKK verilerine bakmıştım. Orada bir yatırım sayısında artış söz konusu. Yani ilk çeyreğin, ikinci çeyreğin çok pardon sonunda yakaladığımız 10.6'lı seviyelerin şu an için biraz daha üzerindeyiz. Belki de burada halka arzların, yeni halka arzların da etkisi olabilir. Ama halka arzlarla birlikte piyasada tekrardan yatırımcının ilgi duyacağı, yatırımcının getiri arayışında olacağı bir piyasa bence izliyor olacağız. Bunun dışında Türkiye dünya çapındaki endeksler arasında 2025 senesini en kötü performanslardan biri olarak gerçekleştirdi. Ben Yani mevcut pozisyonlanmalarımız ve kendi görüşümü aktarmak gerekirse 2026'da, yani 2025'teki mevcut yaşanan performans sonrasında 2026 yılında aşağı yönlü risklerden çok yukarı yönlü potansiyellerimizin çok daha fazla olduğunu düşünüyorum. Yani aşağı yönlü riskimiz bence çok daha sınırlı diye düşünüyorum. Yukarı yönlü potansiyelimiz çok daha fazla. Enflasyon düşüşü biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda da yabancı kuruluşların, bazı bankaların kredi puanlarında ve görünümlerinde yaptığı revizeler gerçekleşti. Bu not artışlarının ve revizelerin devam etmesi, enflasyonun düşmesi, faiz oranlarının biraz daha geri gelmesi ki biliyorsunuz ki Serra Hanım şu an piyasada çok fazla rakibimiz var. 2025 senesinde para piyasası fonları çok ciddi rakibimizdi piyasada. Aynı zamanda 2024 senesi ve 2025 senesi son 6 ayda ikinci bir rakip daha eklendi. Altın. Hani bu iki rakiple yani yarışmak, bu iki rakiple mücadele etmek gerçekten riskli varlık tarafında evet pozisyon yöneten fon yöneticileri için ve yatırım danışmanlığı faaliyeti veren kişiler için gerçekten çok zor.
Evet.
Ama ben en başa dönecek olursam 2026 ilk çeyreği itibariyle bu makasın kapanabileceğini düşünüyorum. Yani hem faiz bazlı ürünlerde hem de kıymetli madenler tarafında getirilerin biraz daha stabil yakın olabileceği, yatırımcıları çok fazla cezbetmeyebileceği, tabii ki de portföylerde mutlaka bulunması gerekir. Ama bu makasın 2026 ilk çeyreği itibariyle kapanması gerektiğini ve kapanacağını düşünüyorum.
Evet.
Yatırımcılar tarafında da şöyle bir algı var aslında Serra Hanım. Yatırımcılarımız örnek veriyorum altın yükseldikten sonra yükselen bir ürüne veya yükselen bir trendde olan bir ürüne çok çabuk giriyorlar.
Giriyorlar. Evet.
Evet. Burada yani bizim yatırımcılara nacizane tavsiyemiz kademeli olarak riskli varlıklara geçişin başlanması. Yani şöyle aktarayım. Faiz indirimleri ve enflasyon düşüşü bir süreç. Bu süreçte de uygun ürünlerde, uygun hisse senetlerinde, yani daha doğrusu riskli varlıklarda kademeli olarak bence geçilmesi gerektiğini yatırımcılara öneriyoruz.
Evet. Yani orada tabii şey de söyleyelim, hani aşağı yönlü riskler azalacak dedik ama siyasi risklerin de bizim ülkemiz için borsanın önünde bir risk olduğunu da hatırlatalım.
Evet.
Buna karşı da temkinli olmak gerektiğini söyleyelim.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi peki <clears throat> Orçun, senin de yönetiminde yer aldığın Pusula Portföy'ün bir hisse senedi fonu var. İstersen onun stratejisini de anlatalım.
Tabii ki de Serra Hanım. Şimdi TEFAS'a açık fonumuz Pusula Portföy Hisse Senedi Fonu PHE koduyla TEFAS'ta işlem görüyor. Risk seviyesi fonumuzun 6, yani yüksek risk seviyesinde bulunan 7 seviyesinde 6 Yani 7 üzerinden 6 seviyesinde işlem gören bir fonumuz. Şimdi fonumuz zaten biliyorsunuz ki hisse senedi yoğun fon olduğu için regülasyonlar gereği minimum %80 hisse senedi taşımak zorunda. Yatırımlarımızı %80 minimum olacak şekilde hisse senetleri tarafında değerlendiriyoruz. %20'lik kısım da bizim aslında bu tarafta getiri yaratmak adına hangi bir tarafta bir fırsat görüyorsak o tarafta değerlendirdiğimiz bir kısım. Ancak piyasada beklentilerimiz dahilinde hisse senedi oranımızı %100 seviyelerinde taşıyabiliriz. Fonumuzun benchmarkı %90 BIST 100 endeksi olarak belirlenmiş durumda. Yani buradaki yatırımcı profilimiz aslında Borsa İstanbul tarafında yükseliş beklentisi olan ve Borsa İstanbul'daki yükselişten maksimum şekilde faydalanmak isteyen yatırımcılarımıza uygun bir fon. Bu tarafta aslında Serra Hanım son haftalarda fonumuzun performansı yatırımcılar tarafından dikkat çekmeye başladı. Aslında haftalık, aylık ve 6 aylık ve yılbaşından bu yana getirilerimize baktığımızda hem endeks üstü getirilerimiz var hem de benzer şemsiyedeki yatırım fonları arasında güçlü rekabetçi bir konumda bulunuyoruz.
Evet. Peki bir de değişken fon yönetiyorsunuz Orçun. Onun içinde de hisse senetleri var ağırlıklı olarak.
Evet.
O fonu da biraz anlatır mısın? Yani o hisse senetlerinin dışında tuttuğunuz varlıklar nelerdir? Burada nelere yatırım yapıyorsunuz? O değişken fonunuzun da istersen hani risk değerini söyleyelim, izleyicilerimiz ona göre incelesinler.
Tabii. Serra Hanım şöyle, Pusula Portföy birinci değişken fon, PBR kısa kodu. Risk seviyesi 5 fonumuzun. Tabii ki de zaman zaman riskli ürünlere yatırım yaptığımızda veya vadeli işlemler tarafında işlem yaptığımızda bu risk oranı 5 ila 6 arasında değişiklik gösterebiliyor. Tabii ki de biz bu risk seviyesi değişikliklerini yatırımcılarımızla TEFAS üzerindeki güncellemelerle paylaşıyoruz.
Hı hı.
Bu tarafta aslında hisse senedi fonumuza nazaran PBR fonumuzun, değişken fonun biraz daha yatırım stratejisi mevduat üstü getiri talebinde olan, mevduat üstü getiri arayışı olan ve bunu hisse senedi tarafındaki fonlar gibi %80 ve üzeri maruziyete kalmadan elde etmek isteyen yatırımcılarımız için. Bu tarafta aslında ürün çeşitlendirmemiz şu an için yerel piyasayla kısıtlı. Son portföy dağılım raporundan bu yana değişiklikler oldu. Bunu da TEFAS'tan yatırımcılarımız görebilir. Önümüzdeki haftada portföy dağılım raporuyla görebilir ancak ben kısaca dağılımdan bahsetmek isterim. Şu an için piyasada iyimser bir hava olduğu için %60 seviyelerinde yerli hisse senedi pozisyonumuz bulunuyor.
Çok sevinirim. Hı hı.
Hı hı.
%15 seviyesinde varlığa dayalı menkul kıymet, %10 seviyesinde VİOP nakit teminatımız bulunuyor. Kalan bakiyelerimizi de yani %20 bandındaki bakiyeyi de şu an için para piyasası fonları ve Takasbank piyasasında gecelik olarak değerlendiriyoruz. Tabii ki de burada boşta kalan paramızı maksimum getiri hangi alanda varsa orada değerlendirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Piyasa tarafında, VİOP tarafında da çok aktif bir şekilde pozisyonlanıyoruz burada. Değişken fonumuz yıllık sıralamada da kendi benchmark gruplarında şu an için 12. Yatırımcılarımıza da naçizane şöyle bir tavsiyede bulunmak isterim. Değişken fonları kıyaslarken peer gruplarıyla kıyaslamalarını tavsiye ederim. Çünkü değişken fonlar kendi içlerinde çok farklı sektörlere yatırım yapabilen fonlar. Yani baktığımız zaman sıralamada evet.
Evet, farklı risk yatırım sahip. Peer grup deyince belki onu anlatmak lazım. Yani aynı risk düzeyine sahip fonları, örneğin 5 risk düzeyine sahip fonları süzdürerek o şekilde kıyaslamak lazım.
Evet.
5 ile mesela 7'yi kıyasladığınız zaman 7 risk derecesine sahip olan bir değişken fon 5'in üzerinde performans göstermiş olabilir. Ama aldığı risk de yüksektir, değil mi?
Evet.
Bu anlamda söylüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle Serra Hanım.
Hı hı.
Aynı zamanda yatırım yaptığı ürünlere de bakmak lazım. Örnek veriyorum, blockchain teknolojileri veya yabancı hisse senetlerine yatırım yapan bir değişken fonu, örnek veriyorum %50-60 yurt içi piyasada yatırım yapan bir fonla kıyaslamak bence çok doğru olmayacaktır.
Hı.
Kendi alanlarında benzer ürünlere ve benzer risk seviyelerine yatırım yapan fonları bu şekilde değerlendirirlerse daha seçici olurlar. Biz şu anki sıralamamızdan çok daha yukarıda oluruz diye düşünüyorum, kendi grubumuzla kıyaslarsak.
Evet. Kıyaslanırsa. Peki PBR'de ileride yabancı hisse senetlerine ya da altına, farklı menkul kıymetlere yatırım yapma gibi bir plan var mı?
Tabii ki de Serra Hanım. Şöyle, PBR fonumuzda geçtiğimiz dönemde kıymetli madenlerdeki momentumla birlikte altın tarafında pozisyonlanma yapılmıştı. Zaten bu getirideki fark yaratmasının temel sebeplerinden biri de budur. Kıymetli madenler tarafında pozisyon alınması. Ancak bunlar kendi yurt içi piyasamızda olan VİOP tarafındaki ons altın, ons gümüş veya borsa yatırım fonları gibi ürünlerin portföye dahil edilmesiyle yapılmıştır. Ancak önümüzdeki dönemde benim bu tarafta yabancı borsalarda da pozisyon alma gibi bir düşüncem var. Tabii bunun için ilk önce bir altyapıyı hazırlamamız gerekiyor. Yatırımcılarımıza şunu da söyleyebilirim. Getiri potansiyeli anlamında Avrupa tarafını biraz daha geri planda görüyorum. Amerika tarafındaki fırsatları, Amerika tarafındaki getiri potansiyelini çok daha yukarıda görüyoruz ama biliyorsunuz şu an için piyasalarda bir belirsizlik var ve piyasaların mevcut seviyeleri pahalı mı, çok mu pahalı, Balon mu? Gibi yatırımcıların da profesyonellerin de bu konularda tartışmaları ve görüşleri var. Biz de piyasalarda yaşanabilecek geri çekilmelerde, düzeltmelerde potansiyel gördüğümüz hisse senetlerine veya ETF'lere yatırım yapmayı düşünüyoruz. Yani yatırımcımıza şunu söyleyebiliriz. PBR fonumuza yatırım yaparken yalnızca Borsa İstanbul veya yurt içi piyasasındaki getirilerden faydalanmayacaksınız. Yabancı piyasalardaki, Amerika tarafındaki veya farklı fırsat gördüğümüz gelişmekte olan ülkelerdeki ETF'ler aracılığıyla bu taraflara yatırım yapmayı düşünüyoruz. Bunları zaten portföy dağılım raporlarımızda veya TEFAS'ta yatırımcılar takip ediyor olacaklar.
Evet, bence de izleyicilerimiz takip etsinler. Sizin oradaki hani o geçişinizi de belki görmek isteyenler olabilir. Dolayısıyla hani şimdiye kadar hani daha yeni bir fon ama değişken fonlar arasında 12. sırada, belki kendi risk değerine göre beşli skalada baktığımız zaman daha yukarılarda olma ihtimali yüksek. O nedenle de izleyicilerimizin incelemelerini takip etmelerini biz de buradan öneriyoruz. Ağzına sağlık Orçun. Verdiğin bilgiler için teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun Serra Hanım.
Çok Sevgili izleyicilerimiz, bol kazançlar diliyoruz hepinize. Bir sonraki yayında görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.